Merhaba arkadaşlar. Bu dersimizde dokuzuncu sınıf kimya ders kitabı sayfa iki yüz altı, iki yüz yedi, iki yüz sekiz ve iki yüz dokuzdaki sorularımızı cevaplayacağız. Sayfa iki yüz altıda arkadaşlar etkinlik iki otuz bir var. İşte yüzey gerilimini ne etkiler demiş. Bununla ilgili birinci yönergeyi vermiş. Açıklamalar var. Altta e, üç tane şeklimiz var ve ilk sorumuz aşağıda, onu cevaplayalım arkadaşlar. Birinci sorumuz şöyle. Suyun bombe şekli sizce ne zaman bozulur demiş. Cevabımız şöyle arkadaşlar. Suyun bombe şekli suyun yüzey gerilimi azaldığında bozulur. Örneğin para üzerine çok fazla damla eklendiğinde, deterjan ya da alkol gibi maddeler karıştığında ya da sıcaklık arttığında yüzey gerilimi düşer ve su yayılıp bombe şeklini kaybeder. <coughs> Özür dilerim arkadaşlar. Sayfa iki yüz yediye geçiyoruz arkadaşlar. Soruların devamı burada. İkinci sorumuz şöyle. Kaç damla su metal para üzerinde dökülmeden durmaktadır? Cevabımız şöyle arkadaşlar. Metal para üzerinde yaklaşık otuz kırk damla su dökülmeden durabilir. Üçüncü soru. Metal paranın üzerine farklı sıvılar damlatıldığında oluşan şekil ve damla sayısı farkının nedenini açıklayınız. Şöyle, bu sıvıların yüzey gerilimlerinin ve moleküller arası etkileşimlerinin farklı olması. Damla sayısının farkı bundan dolayı arkadaşlar. Dördüncü soru. Saf su yerine sabunlu su kullanılırsa paranın üzerinde duran sabunlu suyun damla sayısı saf suyunkinden fazla mı yoksa az mı olur? Neden? Dördüncü sorunun cevabı şöyle arkadaşlar. Az olur. Çünkü sabun suyun yüzey gerilimini azaltır. Yüzey gerilimi düştüğü için sabunlu su para üzerinde daha çabuk yayılır ve daha az damla ile dökülür. Cevabımız bu şekilde. Beşinci soru. Sorulara verdiğiniz cevaplardan yola çıkarak yüzey gerilimini etkileyen üç faktör belirleyiniz. Belirlediğiniz faktörlere yönelik araştırılabilir sorular veya önermeler oluşturunuz. Yazdığınız araştırma sorularını moleküller arası etkileşimler temelinde cevaplayacak, cevaplayacak önermeler oluşturunuz. <clears throat> Şöyle arkadaşlar, cevabımız yüzey gerilimini etkileyen faktörler: moleküller arası etkileşim türü, sıcaklık, çözünen maddeler, sabun, alkol gibi.
<clears throat> Araştırma sorusu. Birinci araştırma sorusu. Moleküller arası etkileşim türü yüzey gerilimini nasıl etkiler? Önermemiz, hidrojen bağı yapan sıvıların moleküller arası çekimi güçlü olduğu için yüzey gerilimi dipol-dipol ve London etkileşimli sıvılardan daha büyüktür. İkinci araştırma sorusu. Sıcaklık artışı yüzey gerilimini nasıl değiştirir? İkinci önerme, sıcaklık arttıkça moleküllerin kinetik enerjisi artar. Moleküller arası çekim zayıflar ve yüzey gerilimi azalır. Üçüncü araştırma sorusu. <clears throat> Sabun gibi maddelerin eklenmesi yüzey gerilimini nasıl etkiler? Üçüncü önerme, sabun moleküller arası çekimi zayıflatarak yüzey gerilimini düşürür ve sıvının daha kolay yayılmasını sağlar. <clears throat> Evet, cevabımız bu şekilde arkadaşlar. Ee, ikinci yönergemiz var arkadaşlar burada sırada. <clears throat> İkinci yönerge e, altında tablomuz var. Sayfa iki yüz sekize geçiyorum arkadaşlar daha fazla uzatmadan. <coughs> Özür dilerim tekrar arkadaşlar. Biraz rahatsızlığım var boğazımda. Burada bir deney var arkadaşlar. Sırayla ben okuyarak gidiyorum arkadaşlar cevapları size. Deneyin adı sıvı cinsinin yüzey gerilimine etkisi. Deneyin amacı farklı moleküller arası etkileşimlere sahip sıvıların yüzey gerilimlerini damla sayısı ve damla şekline bakarak karşılaştırmak. Malzemeler: aynı büyüklükte madeni para, damlalık, su, etil alkol, etilen glikol, gliserin, berglas. Evet, tablomuz var arkadaşlar. Tabloyu da doldurduk. Ekranınızda görüyorsunuz muhtemelen. Ee, muhtemelen değil, görüyor olması, olmanız lazım. Tabloyu da dediğim gibi doldurduk arkadaşlar. Tablonun altında işlem basamakları var arkadaşlar. <clears throat> İşlem basamaklarında kısa kısa hemen üç maddede. bir. Aynı büyüklükteki metal para düz bir zemine konur. iki. Sıvı damlalıkla para üzerine damlatılır. üç. Dökülmeden duran damla sayısı sayılır. Gözlem tablosu var arkadaşlar altta da, işlem basamaklarının altında. Gözlem tablosunu da doldurduk. Dolu halini ekranınızda görüyorsunuz.
Tablonun altında arkadaşlar, gözlem tablosunun altında değerlendirme soruları var. E, dört tane sorumuz var. <clears throat> Birinci soruyla başlıyorum burada. Devam ediyorum yani. Bağımsız değişkeninizi değiştirdiğinizde damlaların biçim ve boyutları arasında nasıl bir fark oluştu? Bu farkın oluşmasının sebebi ne olabilir? <clears throat> Cevabımız şöyle. Sıvı cinsi değiştiğinde damlaların şekli ve boyutu değişti. Yüzey gerilimi büyük oranlar, yüzey gerilimi büyük olanlar daha bombeli, küçük olanlar daha yayvan oldu. Bunun nedeni moleküller arası çekim kuvvetlerinin farklı olmasıdır. İkinci soru. Deneyde kullandığınız sıvıların sahip olduğu moleküller arası çekim kuvveti ile damla sayısı arasında nasıl bir ilişki olduğunu açıklayınız. Cevabımız şöyle ikinci soruda. Moleküller arası çekim kuvveti arttıkça yüzey gerilimi artar ve damla sayısı çoğalır. Çekim kuvveti azaldıkça yüzey gerilimi düşer ve damla sayısı azalır. <clears throat> Cevabımız bu şekilde. Üçüncü soru. Ortalama damla sayılarından yararlanarak sıvıların yüzey gerilimlerini karşılaştırınız. Şöyle cevabımız arkadaşlar. Ortalama damla sayısı en fazla olan sıvının yüzey gerilimi en büyüktür. Buna göre yüzey gerilimi sıralaması gliserin büyüktür su, o da büyüktür etilen glikol, o da büyüktür etil alkol. Sıralamamız bu şekilde. Dördüncü soru. Sıvıların yüzey gerilimini belirlemek için kullandığınız yöntemi diğer grupların kullandığı yöntemle karşılaştırınız. Benzer sonuçlara ulaştınız mı? Cevabımız şöyle arkadaşlar. Biz metal para üzerindeki damla sayısını kullandık. Diğer gruplar da benzer damla sayma veya damlanın yayılma yöntemlerini kullandı. Yöntemler farklı olsa da yüzey gerilimi sıralaması benzer çıktı. Evet, cevabımız bu şekilde. <clears throat> Bu sayfada bitti arkadaşlar. Sayfa iki yüz dokuza geçiyoruz. Orada da yine e, bir deneyimiz var. <clears throat> Sayfa iki yüz dokuzda da bir deneyimiz var. Sıcaklığın sıvının yüzey gerilimine etkisi deneyin adı arkadaşlar burada. Bunu da yine <clears throat> tek tek söyleyelim arkadaşlar. Evet, deneyin adı sıcaklığın sıvının yüzey gerilimine etkisi dedik. Deneyin amacı sıcaklığın değişmesinin sıvıların yüzey gerilimi üzerindeki etkisini incelemek ve farklı sıvılarda bu etkinin nasıl değiştiğini gözlemlemek.
Malzemelerimiz saf su, sabunlu su veya alkol, damlalık, beher veya cam bardak, termometre, ısıtıcı, e, kronometre isteğe bağlı tabi. E, tabloda <clears throat> tablo var altta arkadaşlar, malzemelerin altında. E, burada da istenilen değişkenleri tabloya yazdık arkadaşlar. Görüyorsunuz. E, bağımlı bağımsız değişken. Hepsini yazdık. üç değişkeni de arkadaşlar. Onun altında işlem basamakları var. Tablodan sonra. İşlem basamaklarımız da şöyle arkadaşlar sırayla. bir. Saf su beher içerisine konur ve oda sıcaklığında damlalıkla belirli bir yükseklikten damlatılarak damla sayısı belirlenir. iki. Aynı saf su kontrollü şekilde ısıtılır, sıcaklığı ölçülür ve aynı koşullarda tekrar damlatılarak damla sayısı kaydedilir. üç. Aynı işlemler ikinci bir sıvı, sabunlu su veya alkol için tekrarlanır ve sonuçlar karşılaştırılır. Altta arkadaşlar gözlem tablolarımız var. <clears throat> ee, onları da doldurduk. Ekranınızda görüyorsunuz arkadaşlar. Gözlem tablolarını da doldurduk. Tabloların altında değerlendirme sorularımız var. Ee, birinci değerlendirme sorusundan devam ediyorum. Ee, çok zaman harcamıyorum. Yani çok beklemiyorum tabloyu doldurmanızı. Nasıl olsa doldurursunuz siz. Ben direkt değerlendirme bir sorusuna geçiyorum arkadaşlar. Bağımsız değişkeni değiştirdiğinizde paranın üzerinde oluş, paranın yüzeyinde oluşan şekiller arasında nasıl bir fark oluştu? Bu farkın oluşmasının sebebi ne olabilir? Cevabımız şöyle. Sıcaklık arttıkça yüzey gerilimi azaldığı için paranın yüzeyinde oluşan damla daha yayvan bir şekil almıştır. Cevabımız bu şekilde. İkinci soru. Bağımsız değişkeni değiştirmeniz damla sayısında nasıl bir fark yarattı? Bu farkın sebebini moleküller arası etkileşimler temelinde açıklayınız. Cevabımız, sıcaklık arttıkça moleküller arası kohezyon azaldığı için yüzey gerilimi düşmüş ve damla sayısı artmıştır. Kısaca bu şekilde cevabımız arkadaşlar. Evet, sayfamızda başka soru kalmadı arkadaşlar. Ee, sorular bitti ve dersimiz de burada bitmiş oldu. Ee, bir sonraki derse görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.